Gel müşahit kombinini bir herkes görsün aşkım ya.
Ya hayır ya.
Gel gel, CHP müşahiti kombinini herkes bir görsün.
Ya hayır, saçım falan kötü.
Tamam, saçını gösterme, gel arkadaşlar. Yarın Ceren müşahitliğe gidiyor da kombinini yaptı geldi. Dur bir zoom out yapayım.
Ya. <clears throat> Aşkım hayır, yapma yapma.
Bak gördü herkes, geç.
Ya.
Ya şöyle bir geç. Heh. Arkadaşlar, müşahit kardeşlerimiz, yarın oy kullanacağınız partinin <laughs> lütfen bu şekilde renklerini üzerinizde taşımayı ihmal etmeyin. Güzel güzel. Bir yerine bir bayrak, bir rozet falan da alacak mı?
Hayır. Rozet yok.
Ha, rozet taşıyamıyor musunuz? Tamam.
Hayır. Rozet yok.
Tamam. Geri alıyorum o zaman zoom'umuzu.
Tamam.
Kamera atağa girdi ama ilginç bir şey oldu.
Nasılım ama?
Maşallah.
Beyaz tişört giyeceğim.
Şekilsin yine CHP abla.
Şekilim valla.
Oktrolüm benim. Genişe alınca kamera delirdi. Kamerada bir problem var ya. Ona bak bir ara bakmam lazım. Dur bakayım kulaklık. Hanım takıyorum kulaklığı tekrar. Oo, full kırmızı mı yaptın?
Bu çok.
Göstereceğim mi bunu da?
Ya göstermeyeyim artık ya.
Ve altın zincirimi vereyim mi sana?
Var.
Nerede acaba altın zincirim? Buralarda değil herhalde, sakladın altın zincirimi. Demir zincirim şeyde, içeride ama.
Nasıl ama? Ayakkabılara da bak.
Göstereyim mi seni de? Gel gel. Gel Allah aşkına.
<laughs> Ama böyle gitmeyeceğim. Bu kombinle gidersem Rus zannedilip dövülebilirim diye düşünüyorum.
Sen de mi oy kullanıyorsun la göçmen deyip.
Ha. Şunu çek şöyle.
Çek ha.
Şöyle full çektim. Nasıl?
Çok iyi aşkım, bravo.
Evet. Ama yok.
Ama kameramız gridleniyor hakikaten, bir tuhaflık var.
Evet, bir tuhaflık var.
Evet.
Böyle gitmeyeceğim ama gerçek bir kek olmadım mı?
Yo.
Yo mu?
Hı. Ben severim Adidas.
İşte aşkın gözü kör.
Ben açıkçası Adidas kullanmayı daha önce de söylediğim gibi Adidas Beyoncé'la anlaştıktan sonra bırakmıştım.
Aşkın gözü kör.
Ama Adidas da bir şey seviyor, keko seviyor. Adidas'ın kendi şeyi de var yani.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım. İyi hazırlan müşahitliğine.
Hazırlanıyorum.
Cumhuriyet kadını tabii. Kombin yapıyor müşahitliğine gitmeden önce. Gopnik karım benim. 7. ok hanımcılık.